Diğer bir deyişle karar verdiğimizi sandığımız an aslında çoktan karar verilmişti. Bu çarpıcı bulgular daha sonra gelişen teknolojilerle daha da ileri taşındı. 2008 ve 2011'de John Dylan Haynes liderliğinde yapılan deneylerde katılımcıların vereceği kararlar beyin aktivitesine bakılarak 7 ila 10 saniye öncesinden tahmin edilebildi. Bu gerçekten uzun bir süre arkadaşlar. Yani 350 milisaniye 1980'lerde, ama aletler geliştirilip hani teknoloji ilerledikten sonra 2008 ve 2011'deki teknolojiyle yapılan ölçümlerde 7 ile 10 saniye önce beyinde bir aktivasyon başlıyor. Yani bilinçli bir şekilde karar verdiğimizi düşünmeden çok daha önce beynimiz zaten kararı vermiş oluyordu. Biz ise bu kararı bilinçli bir seçimmiş gibi deneyimliyorduk. Haynes ve arkadaşları makine öğrenmesi algoritmaları kullanarak katılımcıların gelecekte verecekleri kararları, burası önemli, beynin aktivitelerinden tahmin etmeyi denediler ve %60-70 oranında doğrulukla tahmin edebildiler. Bu oran istatistiksel olarak rastlantısal tahminin çok üzerindeydi. Yukarıda bahsedilen bulgular sadece bilim dünyası için değil, insanın kendilik algısı açısından da son derece sarsıcıdır. Eğer özgürce karar veren bir ben yoksa, o halde ben dediğim şey de beynin yarattığı bir yanılgı olabilir mi? Nörobilimin